Merhaba arkadaşlar. Ee, internetten aldığımız e, E L M üç yüz yirmi yedi O B D iki cihazımız geldi. Şimdi bunu bir takıp deneyeceğiz. Ee, görüşlerimizi sizinle paylaşacağız. İşe yarıyor mu, çalışıyor mu? Aracımız Clio dört. Ee, ben bunu N on birden yirmi sekiz doksan kargo bedavaydı. Fiyatını aldım. <clears throat> Bakalım ürünümüz fiyat performans ürünü mü, kullanımı işe yarayıp yaramadığı, işte bu aracı destekleyip desteklemediğini sizinle paylaşacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, cihazımızı açtık. Ee, normalde kutunun arkasında şöyle bir kare kod geliyor. Kare kodu okuttuğunuz zaman, e, programı vereceği, yani kendinin otomatikman vereceği programın sayfasına gidiyor ama, e, değişik bir program var. Şu an adını hatırlamıyorum. Onda da demo versiyon yazıyor. Tabii yani internette herkesin söylediği Torq programı var. Torque'un da, e, Pro'su on lira. Deneme sürümünü de önce bir denemeden, e, almak istemedik. Acaba işe yarıyor mu, nasıl, nedir diye. <clears throat> Torque Lite diye geçiyor, yani küçük sürümü. E, onu yükledik. Az sonra onu göstereceğiz. Bunu zaten herkes Play Store'dan girip indirmeyi biliyordur. E, olmazsa onu da gösteririz. Evet, Clio demiştik aracımız. Clio dört. Clio dört aracımızın bağlantı yeri şurada. E, gördüğünüz gibi şu dişi bir, e, sivri bir şey yardımıyla şöyle tuttuğunuz zaman evet, kalkıyor hemen. Bakın, bağlantı yeri burada. Evet, takalım cihazımızı. <clears throat> Bakın şurada bir çentiği var. O yukarı geliyor. Evet, cihazımızı taktık. Gördüğünüz gibi ışıklar yandı. Aydınlık olduğu için pek ışıklar gözükmüyor. Evet arkadaşlar, cihazımızı taktık. Şimdi ee, kullanımını gösterelim. Kendi kare kodunda biliyorsunuz söylediğim gibi saçma sapan bir yere giriyor. Ee, zaten aynı uygulamayı kullanacağı için hiç onlara gerek duymayalım. Buradan indirebiliriz. Şimdi önce ayarlara girelim. Tüm telefon, tablet hepsinde aynıdır genelde. Biz tabletimizi kullanıyoruz. Evet, Bluetooth'umuza girelim. Kapalıysa açmamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi cihazımızı hemen gördü O B D iki diye. Üzerine bir defa tıklıyoruz. Evet. E, dört sıfır ya da bir iki üç dört diyor pinimiz. Ben dört sıfır denedim, olmadı. bir iki üç dört, bir iki üç dört giriyoruz. Evet, tamam diyoruz. Ee, evet, cihazın eşleştiğini göreceksiniz. Eşleştirilen cihazlar yazdı. Evet, şimdi bundan sonra Play Store'a girelim. Ee, Play Store'da Play Store'a girelim. Evet.
Buraya tork yazdığımızda zaten otomatikman programın kendisi çıkacak. Gördüğünüz gibi. Biz zaten daha önceden yüklediğimiz için e, tekrardan yüklemeyelim. Siz buradan yükleyeceksiniz, sonra çalıştıracaksınız. Ayrıca Lite programını yüklüyoruz. Yani bu e, bedava verilen küçük bir sürümü. Eğer beğenirseniz e, full olanı satın alabilirsiniz. on lira fiyat teklifi var. Evet, programımızı çalıştıralım. Bağlanması biraz uzun sürebiliyor. Bazen iki üç dakikayı buluyor. Evet, gördüğünüz gibi kontrol ediliyor. E C U'ya bağlanıldı diyor. Bu defa hızlı oldu. Evet, gördüğünüz gibi şuradan bazı göstergeler, mesela aracımızı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi devrimiz hemen yükseldi. Ee, üzerine basılı tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi Add Display, Move Display, Delete Display, yani e, görsel ekleyin, görseli taşıyın veya görseli silin diyor. Move dediğimiz zaman istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Veya şuradan ayarlar var. Mesela hata kodları diyoruz. E, göster diyoruz. Birazcık İngilizce bilmeniz de gerekiyor. Çünkü çoğu İngilizce. Gördüğünüz gibi hiçbir hata kodu bulamadı. Zaten benim ekranda hiçbir uyarı yok. Ee, üzerine basılı tutarak mesela Add Display, görüntü ekle diyebiliyorsunuz. Ee, display diyelim. Ee, emiş hava ısısı mesela küçük, orta, büyük, orta diyelim. Gördüğünüz gibi emiş hava ısısı kırk santigrat dereceymiş. Şunu move deyip e, kenara bir yere taşıyabilirsiniz. Yani bundan farklı bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Fiyatına bakarsak çok bir şey değil. Ee, yirmi sekiz doksan aldığımı söylemiştim. Belki sizi hiç bilinmeyen bir hatadan kurtarabilir. Usta usta gezmekten kurtulursunuz. Evet arkadaşlar, söyleyeceğimiz bu kadar. Ee,